Sevgili seyirciler, Balıkesirspor bu hafta deplasmanda Yeni Malatyaspor'la İnönü Stadı'nda karşılaştı. Karşılaşmanın hakemleri Sarter Barış, Mehmet Sinan Akgül, Osman Karakaş, Ankara bölgesinden hakemler. Balıkesirspor Malatya lider gitti ve karşılaşmanın hemen başında Balıkesirspor etkili. Serbest atış Muhammed kaleciden döndü ve köşe atışı. Şimdi Balıkesirspor, Muhammed çok müsait pozisyonda yine vuruşu üstten out'a çıkıyor. Balıkesirspor sağ taraftan atak geliştiriyor. Ceza alanı içerisine şut, dönen top Muhammed bir vuruş, kaleci Vedat gole izin vermiyor sevgili seyirciler. Bu da Malatyaspor atağı. Ceza alanı içerisi karıştı ve kaleci Ahmet Şahin gole izin vermiyor. üç Yeni Malatyasporlu futbolcunun arasında topu kontrol ediyor. Yine Balıkesirspor atağı sağ taraftan Ali ve bu müsait pozisyondan yararlanamadı Balıkesirspor. Muhammed, Ali Akburç, vuruş Mustafa Şen, dönen top Mustafa Şen'in vuruşu, bu müsait pozisyondan Mustafa yararlanamadı. Şimdi Yeni Malatyaspor uzun bir top Balıkesirspor ceza alanına kadar ve Ahmet Şahin burada gole izin vermiyor, yine topu kontrol ediyor. Malatyaspor atağı bir daha, uzaktan vuruş yine Ahmet Şahin. Ahmet Şahin bu pozisyonlarda Yeni Malatyaspor'a gol izni vermiyor. Sol taraftan atak geliştiriyor Yeni Malatyaspor. Ceza alanı içine orta. Bir karambol ve sonrasında top dışarıya çıkıyor. Serbest atış ceza alanı içerisinde Salih önce, sonrasında Caner topu uzaklaştırıyor. Arka arkaya karamboller ve şimdi Balıkesirspor atağı. Sağ tarafta Caner, topla buluşan oyuncu. Caner ceza alanı içerisine gönderiyor ve kaleci elinden kaçırıyor, top dışarıda, köşe atışı. Balıkesirspor ceza alanına gönderilen top. Bir vuruş direkten dönüyor. Balıkesirspor kalesi çok büyük bir tehlike yaşıyor sevgili seyirciler bu dakikalarda. Atak devam ediyor ve köşe atışı. Şimdi Balıkesirspor, Muhammed ceza alanı içerisinde Ali Öztürk ve sonuç gelmiyor. Salih sağ tarafa, Caner ceza alanı içerisine gönderiyor ve savunma izin vermiyor.
Balıkesirspor ata devam ediyor. Yine Yeni Malatyaspor savunması uzaklaştırıyor topu. Artık karşılaşmada son anlar sevgili seyirciler ve Yeni Malatyaspor atağı, orada yapılan hareket faul ve sarı kart geliyor Kerem'e. Ve karşılaşmanın sonu sevgili seyirciler, Balıkesirspor Yeni Malatya'dan bir puanla dönüyor. Puanı kırk oluyor ve önümüzdeki hafta Balıkesirspor bay kalacak. üç Mart'ta Denizli Belediyespor'la Atatürk Stadı'nda karşılaşacak.
Her iki takım da e, gerçekten iyi mücadele etti. Bu ağır zeminde her iki takımı da tebrik etmek, etmek lazım. Ama gol pozisyonu olarak biz daha fazlaydık. E, bulamadığımız için bir puanla dönüyoruz. Ama bizim için bu puan da e, oldukça iyi bir puan diye düşünüyorum ben.
Hocam e, en yakın veya şampiyonluğa oynayan e, Yeni Malatyaspor'la aranızdaki on puanlık mesafeyi de korumuş oldunuz. Buradaki aldığınız
Ana amacımız zaten oydu. E, bugün bu bir puan bizi e, tahmin ediyorum çok daha e, avantajlı duruma geçirdi.